Darlıkta daha önce hiç buralara girmedik değil mi?
Darlıkta yeni keşiflerden bir tanesi.
Yalnız kaybolursak orman içinde büyüyeceğimiz kesin.
Kesinlikle nereden girdiğimizi bilmiyoruz şu anda. O yüzden kimse bizden konum istemesin.
Şu aşağıda su var.
O solda, evet, bu yolun bitiminden döneceğiz.
Altta. Oo, suyun yanına indik.
Evet.
Ahmet. Dur bakalım.
Soldan. Sağ sol. Ben her zaman sol derim. Sol.
Ben de sol diyorum. Hakkımızı soldan yana kullanıp.
Sağ taraf da güzelmiş ama. Şöyle.
Orası da güzel.
Burası da güzel. Orası da güzel. Gel. Ben sana dedim. Beni darlığa getirmez de nereye getirir? Serkan Başkan. Tekrar sağ yapalım. Bu sefer sağ diye. Sol da yapabilirdik ama sağ dene.
Burası nereye gidiyor inşallah. Allah sonumuzu hayır etsin ama.
Yok, güzel bir yere gidiyor.
Yalnız şuradan barajı gösterebilirsin arkadaşlara.
Döneceğiz. Evet.
Darlığın karşı tarafı. Çok güzel. Ağaçlar hep suyun altında kalmış.
Evet. Aşağıdan bak. Aşağıdan net çek. Sen sola fazla yakın gitme. Aa, burası işte bizim yürüyerek geldiğimiz yerin şeyi gibi. Diğer tarafta kaldığımız, kampa geldiğimiz, yürüdüğümüz oraya benzettim bir an.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizim kamp yaptığımız yer şu karşısı işte.
Tamam işte biz buradan yürüdük.
Hayır, buradan yürümedik. Biz orada kamp yapıyoruz.
Şu.
Dedik ya bu karşı tarafta da bir yer var. Sana dedim ya o eski arabaların girdiği yerler yok artık.
Evet. Zaten buradan geri dönmeyeceğiz. Biz bu yolu çıkacağız.
Yok, geri döneceğiz herhalde.
Yok be abi. O desenciliğe çıkıyor işte.
Ulan keşke kızlarla gelseydik. Kalırdık burada.
Yarın buradayız. Oo, şuraya kafayı al abi. Kafayı al, kafayı. Sola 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 sola. Sola yanaş. Sola yanaş, ben arabadan iniyorum. Arkadaşım görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.
Ne oldu?
Evet.
Evet Ahmet Başkan. Sizin jiplerle şuradan ineriz. Gösterir misin? Şuradan inip direkt suya bile girebiliriz. Jiple karşıya yüzebiliriz.
Buradan. Hiç.
Buradan ne var ki burada? Benim transporterın giremeyeceği bir yer bulduk arkadaşlar.
Ama yukarıya baktığın zaman 10 metre kanka.
Senin jiple buraya inersin. Ben sana söyleyeyim.
Ben buraya şimdi de çıkamam.
Biraz abanacaksın işte. Kilit olsa arabada.
Oo. Tamam Seko, yerimizi bulduk yarına.
Oo, şimdi bile bakayım şurada yapabiliriz.
<laughs> Al gel. <laughs> Al gel. Malzemeleri al gel, buradayız.
Allah buz olsaydı.
Gel burada kılıç ya. Öz. Sessiz ol.
Buranın güzelliğine bak ya.
Ne diyorsun?
Evet. Şöyle gel. Şöyle bir. Aa, İbneler bak çadır kurmuşlar oraya.